Engelli vatandaşlarımız için de bazı yatalak ya da ayağı felç olan engelli vatandaşlarımız için yatağında örneğin ya da koltuğunda ayağa kalkmaması için ya da birisinden yardım istememesi için, hayatı kolaylaştırması için yaptık bu projeyi. Oradan aklımıza geldi. Biz de böyle dedik ki acaba yapabilir miyiz? Yaptık, denedik ve bu sonuca ulaştık. Yaklaşık bir ay sürmedi. Bir ay sürmedi. Tek bilişim bölümü olarak da değil. Gördüğünüz gibi burada bir metal parçamız var. Okulumuzu hepsi bir aile şeklinde yaşıyoruz. Okulumuzu okuyoruz orada. Oradaki metal bölümündeki arkadaşlarımızdan da yardım alarak bir iskeletini oluşturduk orada. Bu projemizi tek elektrikte değil, örneğin klimalarda, fırınlarda ya da avizelerde, asma tavan ledlerinde falan yapmayı düşünüyoruz.
Seyit Onbaşı'nın topu falan. Ondan sonra masa pabuçları, kalıplar, hamur makinesinin parçaları. Bunları tarım illerinde kullanıyorlar. Satış yapıyoruz. Döner sermayede çalıştığım için bir ücret alıyorum aylık. İşe göre iş fazla oldu mu fazla para, az oldu mu az para. Yani ona göre aile destek oluyorum.
Ürünler tamamen bizim piyasaya üretmiş olduğumuz ürünler. Donanımlı bir atölyemiz var. Yaklaşık 1,5 milyon euroluk tezgah bandı QF tarafından finanse edilmiş olan birçok tezgahımız sadece atölyelerde var. Yani organize sanayiye ve bölgeye üretim yapıyoruz. İşte bir sıra pabucumuz var. Okulumuza ait kalıbı. Bu okul sıralarının altlarına ve profillere bunların imalatını yapıyoruz. Plastik enjeksiyon kalıp imalatları yapıyoruz. Üretim süreçlerinde hem öğrencilerimiz hem öğretmenlerimiz çalışıyorlar. Makine teknolojisi adı altında zaten bölgede bu işi yapan tek bölüm. Yaklaşık 4 tane öğrencimiz var. Dilekçelerle başvuruyorlar. Aylık bir asgari ücrete kadar ödeme.
Burada klimamızı çalıştırıyoruz. Şu şekilde klimamız çalışıyor gördüğünüz gibi. Sonradan onu mesela diyelim ki hava çok soğudu. Onu hemen bilgisayar üzerinde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi durdu. Burada bahçe kapımız var. Bahçe kapımızı açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi açtık. Bilgisayar üzerinden sonra da kapatıyoruz. Diyelim ki dışarıdayız. Evimizin çok sıcak, havasız. Mesela diyelim ki bilgisayar üzerinden evimizi pencerelerini açarak evimizi biz gelene kadar havalandırabiliriz. Veya klimasını açabiliriz. Veya yağmur sensörümüzle beraber yağmur yağdığında yağmurumuzu öğrenebiliriz. Hareket sensörümüzle beraber hareketleri öğrenebiliriz. Bu şekilde.
Gaz sensörümüz var. Mesela diyelim ki odada bir gaz kaçağı var. Bu gaz sensörüyle beraber bu gaz kaçağını anlayarak daha erken bir şekilde müdahale edebiliyoruz onlara.
Burada 0-36 ay için doku yastıklarımız var. Burada 0-48 ay için eğitici oyun kartlarımız var. Küplerimiz var 0-72 ay için. Taş boyamalarımızı da el sanatımızı göstermek amacıyla yaptık. Hepsini kendimiz yaptık. Hepsi bize ait.
Kostümler de size.
Kostümler de bize ait, evet.
Şöyle, müzik albümlerimiz var.
Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Çocuklar buradan müzikler söylüyoruz.
Müzik albümlerimiz var. Buradan göstererek çocuklara yani müzikleri söylüyoruz. Oyun albümümüz var. Buradan bakarak bundan yardım alarak çocuklara oynatabiliyoruz da.
Oyunlarımızı yazıyoruz.
Projemin adı Şehrin Sarnıçları. Projemiz sel felaketleri, afet durumlarında kullanılan bir proje. Projemizde su kanallarımız mevcut. Alttaki depomuza su inip su arıtılacak. Burada aktif karbonumuz var. Aktif karbondan kuma geçerek arıtılıyor. Sonra da çakıl taşlarından arıtılıyor ve en alttaki depomuza iniyor. Depomuza inen su temizleniyor ve su deposundan içme suyu depomuza gelip orada ışınlar ile tüm bakterileri temizleniyor. Bakteriler temizlendikten sonra evlere sağlıklı içme suları dağıtılabiliyor. Urfa'mızda sel felaketi olmuştu. Sular kesilmişti. Çamurlu sular, pis sular geliyordu. Sular içemiyorduk. Onun üzerine aklımıza geldi böyle bir proje.